Arkadaşlar iyi dersler. Çemberin parametrik denklemiyle karşınızdayız. Arkadaşlar merkez orijinde, bakın başlangıç noktasında karşıya kosinüs alfayı yazdığınız zaman kosinüs alfa neydi arkadaşlar? Komşunun hipotenüse oranıydı. Komşunun neyi oranıydı arkadaşlar? Hipotenüse oranı. Komşu ne? X. Hipotenüs R. Bu da neye eşittir arkadaşlar? Kosinüs alfa. Bunu tekrar yazalım buraya. Kosinüs alfa. Arkadaşlar şunu çarptığınız zaman içler dışlar, şurada gizli bir 1 var. İçler dışlar yaptığınız zaman x neye eşit çıkar? X eşittir kosinüs alfa çarpı R. Aynı şekilde sinüs alfayı yazarsak, sinüs alfa neydi arkadaşlar? Karşının hipotenüse oranı. Karşı ne? Y. Hipotenüs R. Yani sinüs alfayı yazıyorum şuraya. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüs. İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman şurada gizli bir var. Evet arkadaşlar, Y eşittir sinüs alfa çarpı R. Bu şekildeki yazıma ne diyoruz arkadaşlar? Bir çemberin parametrik denklemi diyoruz. Yani T noktası koordinatlarının yarıçapa ve alfaya bağlı yazılımına denir demişiz. Gördüğünüz gibi sinüs alfa nedir arkadaşlar? Karşının hipotenüse y bölü r. Kosinüs alfa nedir arkadaşlar? Komşunun hipotenüse oranı. Bunları yazdığımız zaman şu iki formülü elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar ön yargıları bırakalım. Çok basit bir konu. Yani hemen yapabileceğiniz tarzda sorular. Bir örnek sorumuz var. Merkezi orijinde yarıçapı 8 birim olan çemberin parametrik denklemini sormuş bize. Az önce formülleri çıkarmıştık. Neydi arkadaşlar formülümüz? X eşittir Evet. R çarpı kosinüs alfa. Y ne eşit arkadaşlar? R çarpı sinüs alfa. Gördüklerimizi yerine yazacağız. Merkezi orijinde demiş. Yarıçapı kaç arkadaşlar? 8. Yani R yerine kaç yazıyorum ben burada? 8 yazıyorum. Evet. X eşittir 8 çarpı kosinüs alfa. Aynı şekilde y'yi yazıyoruz. Y eşittir. Yarıçap kaç arkadaşlar? 8 çarpı sinüs alfa. Gördüğünüz gibi merkezi orijinde olan çemberin parametrik denklemi şu şekilde yazılır. Arkadaşlar merkez orijinde olmayabilir. Biraz daha ötelenmiş olabilir. Onu da şu şekilde inceliyoruz. Evet arkadaşlar. Şurada bakın A kadar X'i ötelenmiş, B kadar Y'si ne yapılmış? Ötelenmiş. Merkez MAB, yarıçapı R olan çember. Arkadaşlar bu durumda da bakın A kadar ötelenmiş. A ekliyoruz. A artı R çarpı kosinüs alfa. Y'yi bulurken de B artı R çarpı sinüs alfa şeklinde buluyoruz. Bu konuyla ilgili bir sorumuz var. Merkezi 4'e eksi 3 ve yarıçapı 6 birim olan çemberin parametrik denklemini yazın demiş. Arkadaşlar az önce formülü yazmıştık. Neydi formülümüz? Tekrar yazıyoruz. X eşittir. Evet. A artı bu sefer ötelenmiş. A kadar ötelenmiş. A artı kosinüs R çarpı kosinüs alfa. Bunu yazalım isterseniz. Arkadaşlar x eşittir. A'sı kaç arkadaşlar? 4. Yani x, y. 4 artı yarıçapı verilmiş. Kaç verilmiş? 6 birim. 6 çarpı kosinüs alfa. Aynı şekilde sinüsünü yazarsak, sinüsün formülü neydi arkadaşlar? Y eşittir. Evet arkadaşlar, y'si kaç? Eksi 3. Yarıçapı 6 çarpı sinüs alfa. Gördüğünüz gibi parametrik denklemlerini yazmış olduk.
Evet, toparlayacak olursak x a artı r çarpı kosinüs alfa ne kadar ötelenmiş arkadaşlar? A kadar. Yani x'i 4 birim ötelenmiş. Yarıçapı 6 çarpı kosinüs alfa. Y'si kaç? Eksi 3 kadar ötelenmiş. 6 çarpı sinüs alfa şeklinde parametrik denklemi buluyoruz. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Evet. X eksi 3'ün karesi artı y artı 4'ün karesi eşittir 5. Arkadaşlar burada çemberin standart denklemi, artık bunu gözümüz kapalı yapıyor olabilmemiz gerekiyor. Yani şunun ters işaretlisi merkezi bulurken bakın standart denklemde verilmişse bunun merkezi nedir arkadaşlar? Merkezini bulurken şunun ters işaretlisi, yani x'i ne olur? 3 olur. Y'si ne olur arkadaşlar? Ters işaretlisi 4 iken eksi 4 olur. Merkezini bulduk. Yarı çapta r kareydi. Arkadaşlar r kare neymiş? 25. O zaman ne olur? 5 olur. R'si de kaç olur arkadaşlar? R eşittir 5 olur. Yani şöyle görebilirsiniz. R kare eşittir 25 ise her iki tarafın nesini alıyoruz arkadaşlar? Kare kökünü alıyoruz. Kök de gider. Bu da kök dışına kaç olarak çıkar 25 arkadaşlar? 5'in karesi 5 olarak çıkar. Yani bunun yarıçapı 5, merkezi 3'e eksi 4 olan. Bundan sonrası çocuk oyuncağı zaten. Standart denklemi verilmiş. Neyi bulacağız? Parametrik denklemini bulacağız. Parametrik denklemin x'i neydi arkadaşlar? X eşittir A artı R çarpı kosinüs alfa. X A'sı kaç arkadaşlar? 3. Yarıçapı 5 çarpı kosinüs alfa. Aynı şekilde y'sini yazarsak, y'sini yazalım arkadaşlar. Y eşittir, söyleyin, B artı R çarpı sinüs alfa. Evet. Y'sini yazıyorum. B kaç arkadaşlar? Eksi 4. Eksi 4. Yarıçapı 5 çarpı sinüs alfa. Evet, gördüğünüz gibi parametrik denklemin x'i şurası 3 artı 5 çarpı kosinüs alfa. Y'si eksi 4 artı 5 çarpı sinüs alfa.
Evet arkadaşlar, istediğiniz kadar durdurabilirsiniz, bakabilirsiniz, alt öğrenmelerinizi tamamlayabilirsiniz. Yani sınıftaki gibi konuşmalar olmuyor. Ya oğlum sus diyorsunuz. Ya hocam ben konuşmadım. <laughs> Tamam oğlum, duvardan ses geliyor, senden ses gelmiyor. <laughs> Ya bu diyalogları da yaşamadan sadece dikkatinizi derse verebilirsiniz. Defalarca durdurup izleyebilirsiniz. Güzel bir soruyla dersi bitiriyoruz. Arkadaşlar x eşittir eksi 5. Yani burada parametrik denklemi verilmiş. Çember standart denklemini bulacağız. Standart denklemi bulmak için arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu ifadeyi yazıyorum. X eşittir eksi 5 artı 5 çarpı kosinüs alfa. Öbür ifadeyi yazarsak arkadaşlar y eşittir 2 artı 5 çarpı sinüs alfa. Arkadaşlar toplamanın tersi nedir? Çıkarmanın tersi nedir? Toplama. Bu buraya ne olarak geçer? Artı olarak geçer. O zaman ne yazarız biz buraya? X artı 5 eşittir 5 çarpı kosinüs alfa. Aynı şekilde şu da bu tarafa ne olarak geçer arkadaşlar? Eksi olarak geçer. Yazalım onu da. Y eksi 2 eşittir. Y eksi 2 neye eşittir arkadaşlar? 5 çarpı sinüs alfaya. Bunların her iki tarafın karesini alacak olursak arkadaşlar, her iki tarafın karesini alacak olursak, şuranın da karesini alıyoruz. Buranın da karesini alıyoruz. Her iki tarafa aynı işlemi ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Aynı şeyleri uygulayabilirsiniz. Yazıyorum ben buraya. Arkadaşlar söyleyin. X artı 5'in karesi. Arkadaşlar taraf tarafa da topluyorum ben bunları. Taraf tarafa da topluyorum. Uzatmadan yapıyoruz. Taraf tarafa topluyorum. X artı 5'in karesi artı y eksi 2'nin nesi? Karesi eşittir diyoruz. Arkadaşlar 5'in karesi ne olur? 25. 25 cos kare alfa artı şurası ne olur arkadaşlar? 5'in karesi 25 Sinüs kare alfa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurayı aynen yazıyorum. X artı 5'in karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir. Arkadaşlar 25 ortak parantezine alıyorum. 25 cos kare alfa artı sin kare alfa. Arkadaşlar neyimiz var? 25 var değil mi? Ortak. 25 ortak. Kosinüste sinüsü yazıyoruz. Kosinüs kare alfa artı sinüs kare alfa kaç eder arkadaşlar? 1 eder. Ve gördüğünüz gibi 1 kere 25 25. Yani bunun denklemi.